Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine böyle bir doğa yürüyüşüne çıktık. İnşallah güzel bir video, güzel bir yürüyüş olur. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Hava sıcak ama e, buluttan dolayı biraz gölgelik var. O da bizim için iyi. Kaç gündür çıkamıyoruz çünkü biz e, yürüyüşe. Yani böyle bir çıkıp doğa bir videosu yine çekelim dedik. E, arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zili sesini açıp videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yani inanın ki bu sıcakta bu doğanın yürüyüşünü kaçırmak istemiyoruz. Yani ne kadar sıcak olsa da yine de çıkıp böyle güzel hem yürüyüş oluyor hem bizim hayvanlarımız için, köpeklerimiz için çok iyi oluyor. Çünkü sürekli evde onlar da sıkılıyorlar. Biz de böyle alıp güzel bir doğa yürüyüşü, hem onlar yürüyüş yapıyor, oynuyor, eğleniyor, rahatlıyor. Hem bizim için de iyi olmuş oluyor. Ve sizlere de güzel videolar çekip sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur. Ee, bir beğeninizi, bir yorumunuzu alırım. Nokta dahil olsa yani beğeni yaparsanız çok iyi olur. Bizim için çok önemli, çok iyi. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Beğeni yapıp abone olup olmayan herkesin Allah razı olsun. Desteklerinizi esirgemeseniz de mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden sağ olun, var olun. Bu güzel doğadan, bu güzel manzaradan hepinize saygı, sevgi, selam olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu gördüğünüz ilerideki küçük bir şelale var. Orada yazın aşırı derecede güzel bir su akıyor. Cennet gibi belki çektim, attım görmüşsünüzdür ama şu an sıcaktan dolayı bak derelerde bile su kurumuş. Su yok. O kadar sıcak bu yer. Şuralarda bak hiç su mu yok. Arkadaşlar valla şu yola çıktık ama yorulduk. Ay. Bulut da var. İyice kızdırmış yani. Biraz esiyor ama şuraya geçersek iyi. Gel. Aferin sana. Arkadaşlar şimdi buradan bak bu yokuştan yukarı çıkıyoruz. İnan o kadar dik. Yani güneş de var, nasıl çıkacağız? Yavaş yavaş dinlene dinlene çıkacağız artık. Arkadaşlar vallahi çıkana kadar nefes nefese kaldık. Felaket sıcak ve yokuş. Arkadaşlar çok şükür düze çıktık. Bugün edebilirsek çok sıcak bizi kavurmazsa şu yukarıda gördüğünüz kulübe gibi bir yer var. Oraya çıkmaya çalışacağız. İnşallah onun arka tarafının görüntülerini de alacağız. Sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Uf, sıcak. Şuraya ev olan yere bir gidelim varsa su. Biraz su içelim. Sıcaklıkta ağzımız kurudu. Ama yorgunluktan da nefesim kesildi. Felaket bir dik yok şu an. Paraya çıktık. Ama burası gerçekten güzel. Tam kafa dinleyecek bir yer. Hayvanların rahat hareket edeceği. Yani güzel bir yer gerçekten. Şu an yaz olarak güzel ama kışın düşünemem. Bilmiyorum kışın nasıl olur. Yani kışı da ayrı bir güzel olur. Ama yalnız. Burada domuz var, ayı var. Kurt var tek başına. Hani kışın burada kalınır mı bilmiyorum.
Arkadaşlar burada videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.